Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. F-35 projesinde yeni gelişme, Türkiye'nin rolünü o ülkeye verdiler. Değerli izleyenler, ABD merkezi Lockheed Martin ve Northrop Grumman şirketleri Rheinmetall AG ile F-35 orta gövdesi için stratejik tedarik kaynağı olarak bir niyet mektubu imzaladı. Bu potansiyel ortaklıkla Almanya'da ikinci bir F-35 orta gövde entegre montaj hattı kurulacak. Türk şirketlerinin programdan çıkarılması F-35 tedarik zincirinde önemli problemlere yol açmış ve hem tedarik sorunları ortaya çıkmış hem de maliyetler artmıştı. Türk firmalarının programdan çıkarılmalarının oluşturduğu negatif etkilerin F-35 tedarik zinciri üzerinde bir süre daha devam edeceği tahmin ediliyor. Öte yandan Türkiye, 100'den fazla F-35 savaş uçağı tedarik edecekti. Türk Hava Kuvvetleri için üretilen 6 adet F-35A savaş uçağı ise halihazırda ABD Hava Kuvvetleri depolarında muhafaza ediliyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.